Merhabalar. Öyle bir kendimden kendime konuşasım geldi. 3 dakika konuşacağım. 12 saniyesi gitti bile. Ya bu sene ben şunu öğrendim. Düne kadar başkaları için yaşadığımı gördüm. İşte annem kızmasın, babam darılmasın, işte arkadaşım küsmesin. Çoğu yerde sustuğumu gördüm. Çoğu yerde idare ettiğimi gördüm. Ondan sonra işte evleniyorsun. Kocana söyleyemiyorsun bazı şeylere. Kalpler kırılmasın, huzursuzluk olmasın. Sonra çocuğuna aynı şekilde davranıyorsun. Yani kısacası başkaları için hep yaşadığımı fark ettim. Sonra dedim ki bu hayat benim hayatım. Ben kendim için yaşamalıyım. Bize şey öğretildi hep. Kendini çok seversen, hep kendi kafanın buyruğuna gidersen, işte sen bencilsin, egoistsin, işte narsistsin. Biz de buna inandık. Hep fedakar davrandık bugüne kadar. Ya da kendi adıma konuşayım. Ben öyle yaptım. Sonra bunların sonucunda üzülüp acı çektiğimi gördüm. Değersiz hissettim. Gereken değeri almadığımı, gereken saygıyı görmediğimi. Sonra bir fark ettim ki biz insanız. Her türlü duyguyu yaşamak zorundayız. Yaşamadan öğrenemeyiz çünkü. Evet, her şeye evet demek yerine hayır demeyi öğrendim. Fikirlerimi söylemeyi öğrendim. Kaybetme korkusunu yitirdim. Dobra ve dürüst olmaya çalıştım. Kaybedeceksem kaybederim dedim. İşte bencil miyim şu anda? Evet. Ne demiş atalar? Önce can sonra canan. Tabii ki herkesi seviyorum gerçekten. Herkesi çok seviyorum. Kimseye gönül koymuyorum artık. Ama önce ben diyorum. Bencil miyim ben? Evet, bencilim. Ne mutlu bana. Çok geç öğrendim bencil olmayı. Ama çok güzel bir duygu. Önce ben demeliyiz. Önce kendimizi sevmeliyiz. Sonra başkalarına iyi davranmalıyız.